Merhaba sevgili dinleyenler. Yeni bir kitap bölümünde yine sizlerleyiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar sevgili dinleyenlerimiz, hoş geldiniz. Ağır aksak da olsa gidiyoruz diye espri yapayım.
Hoş.
<laughs> Hazır dizimde ameliyatlıyken.
<laughs> Evet, geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederiz, sağ olun efendim. Zor şartlar altında kayıt alıyoruz falan diyormuşum. <laughs>
Evet. <laughs> Allah çok höykürdüm mikrofona.
Ne, yok yok, sıkıntı yok.
Ha, tamam.
Buyurunuz Sayın Gözlüklü Bey, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Yine sanatsal şeylere devam ediyorsunuz herhalde.
Evet, sanat sanat işte takılıyorsun <laughs> diyor.
<laughs>
Bu aralar böyle ağır aksak dediğin gibi ilerlemeye çalışıyoruz. Maksat biraz da bu süreci hani hiç bozmayalım. Bir şekilde o gitsin ağır aksak da olsa illaki yolunu bulur mantığıyla biraz ilerliyor gibiyiz. E, umuyorum ilerleyen günlerde daha bir düzene oturturuz.
Evet. Umarım yani daha da sanatlanırız diyelim, gelişiriz diyelim, kendimizi geliştiririz diyelim.
Evet,
<laughs> Evet.
umuyoruz efendim.
O zaman giriş yapalım, kitap serimize devam edelim istersen.
O zaman evet, Intermezzo konuşacağız. Sally Rooney'nin yazdığı, yönettiği diyor. <laughs> Oynadığı, Sally Rooney'nin yazdığı bir kitap. Sally Rooney'nin yazdığı Intermezzo'yu konuşacağız. Kitap 400 küsür sayfadan oluşuyor. Aslında biz bu kadar kalın kitap araya sokmuyorduk. Ama dedik bu aralar çok konuşuluyor. Çok dile gelmiş bir kitap. Dedik bunu da listemize alalım. Sally Rooney aslında Normal People kitabının da yazarı. Diziye uyarlanmış bir kitap bildiğiniz üzere. Oradan çok büyük bir başarı yakaladı diyebiliriz. Biz de böyle Intermezzo'yu konuşalım dedik genel anlamda. Kitabın konusu aslında özet olarak şöyle bir hemen anlatayım. Filmdeki gibi gidiyoruz biraz. Aslında iki kardeşin babalarını kaybetmeleri üzerine aralarındaki ilişki ve bu iki kardeşin aynı şekilde kadınlarla olan ilişkisini ele alıyor. Yani tamamen ilişki üzerine, insan ilişkileri üzerine odaklanmış bir kitap diyebiliriz özet olarak. Hani böyle çok büyük olaylardan, çok büyük şeylerden bahsetmek mümkün değil. Hani gerçekçi bir üslup, gerçekçi bir anlatı diye düşünüyorum. O yüzden böyle hani spesifik şöyle olmuş, böyle olmuş falan gibi bir şeyden bahsetmek mümkün değil konusunu anlatırken. Ben de böyle özetlemiş olayım. Genel
Özetlemeyeceğim dedin, özetlemiş olayım diyorsun. <laughs>
özetlemeyeceğim mi dedim? Ne dedim?
Yok yok, sıkıntı yok, espri yapıyorum ya. Yani hani çok konusunu özetlenecek bir şey yok manasında dedin ya, konusu geniş, her alanda farklı bir şey anlatıyor diye onu diyorum.
Ha, tamam. Ha, evet. Aynen.
Ama hakikaten öyle geniş çaplı bir anlatım var dediğin gibi. Hazır buradan almışken ben ufak devam edeyim. Kitabın konusu hani normal people meselesine güzel değindin çünkü normal insanlar <laughs> diyelim.
Yapımı kitabında ve yapımında gördüğümüz üzere yani o ikili arasındaki ilişkiyi sanki dörtlü ya da beşli diyebileceğimiz çoklu bir atmosfere çekmiş. Biraz aileler kesimine genişletmiş diyebiliriz belki bu bağlamda diye düşünüyorum. Hatta ben açıkçası bir 60-70 sayfada karakterleri anlamakta zorlandım. Bazılarını çok geçiş yapıyor. Yani benim hani şeyimden olabilir, algıda düşüklüğümden bilemiyorum ama hani anlatım uzun sürüyor. Karakterler kimi neyi anlatıyor tam çözemiyorum falan böyle. Hani alıştığımız tarzda diyebileceğimiz şekilde karakterlerin önden verilip birbirleriyle alakasını anlamak açısından hızlandırılmış bir giriş açıklama metni ya da öyle bir süreç yok yani. Doğrudan içerisine atıyor olayların diyebiliriz yani. Babalarının vefatı var Peter'le Ivan'ın. Ondan sonrasında bu Peter'le Ivan'ın babalarının vefatı sonrasında yaşamış oldukları sıkıntılardan bahsediliyor. Anneleri boşanmış ve başkasıyla evlenmiş. Babalarıyla yaşamışlar bir müddet. Sonrasında işte Peter zaten başarılı bir avukat oluyor. Böyle bütün başarıları elde eden bir abi modeliyle devam ediyor. Sende de bende de vardır ufak bunlar. <laughs> Ondan sonrasında Ivan ise işte böyle bir satranç dahisi kendi halinde belki birazcık çekinik diyebileceğimiz bir tarzda yetişiyor. Belki de annesinin hani yeni eşiyle beraber çocuklarıyla beraber yaşadığı için öyle yetişiyor. Biraz öyle izlenimler sunuyor. Ve tabii ki aşk hikayesi bunların arasındaki çapraşık ilişkiyi güzel anlatıyor bence. Yani güzel anlatıyor derken hani ben en başta şunu söyleyeyim. Yani kafa olarak tabii ki biraz batı atmosferini anlatan ve oradaki ilişkileri, hikayeleri, yaşam tarzını anlatan bir kitap olduğu için çok özümseyip içine giremedim. Hani bütün kitap boyunca öyleydim. Hisler bile böyle bana biraz soğuk geliyordu. Anlatılan hususlar, bazı noktalardaki yaşadıkları şeyleri çok kendimle özdeşleştiremedim diyebilirim yani kitap boyunca. Ama şöyle bir hadise var. İşte ne yapıyor? Hani genç bir erkeğin yaşlı birisiyle takılması, işte hani etik sorular zaten var. İşte yaşlı bir erkeğin genç biriyle takılması yine etik sorular. Çapraşık ilişkiler sen yapınca oluyor ben yapınca niye olmuyor muhabbetleri falan gibi böyle hadiseler var. Aslında bütün ilişkileri biraz ele alıyor. Baba oğul ilişkileri. Hatta babanın iki oğulla iki farklı ilişkisi. Birisiyle daha böyle mesafeli, birisiyle daha böyle içten samimi belki. İşte anne oğul ilişkileri yine ikisiyle farklı iletişim tarzları. Sonrasında abi kardeş ilişkileri, ardından kadın erkek ilişkileri. En esas da zaten kadın erkek ilişkileri bayağı bir gidiyor. İşte bizdeki gibi hani aile kavramı, gelenek ya da işte doğu toplumları diyebiliriz bu bağlamda ya da dini atmosfer kliklerdeki gibi bir inanç söz konusu değil. O akıyor, anlatılıyor zaten. Olay İrlanda'da geçiyor zaten. Hani genel itibariyle oranın atmosferi belirtiliyor ama İngiliz vari bir yaşam. Hani Dublin'de geçen bir hayat hikayesi, bir İngiliz vari gibi düşünüyorum ben şahsen yaşananları. O şekilde bir çizgide anlatıldığı için dediğim gibi hani benim iki belirteceğim husus var. Birincisi içerisine çok giremedim. İkincisi ilişkiler bana biraz ve duygular soğuk geldi diyebilirim. Hani genel bir özet giriş yapacak olursam senin de görüşlerini alayım kitapla alakalı. Devam edelim. Buyur.
Ben de bu fikirdeyim aşağı yukarı. Kitapta biz hani bu tür aşk hikayelerinde sanki bizim kültürümüze yakın olanlarda daha bir özümseme yaşıyoruz. Daha bir ben yani yerine koyabiliyoruz öyle söyleyeyim kendimizi belki. Ama burada bir de şöyle bir husus var. Hani bizim kültürümüzde cinsellik çok büyük tabu olduğu için ister istemez biz de O kültürle yaşadığımız için. Mesela şöyle bir şey dikkatimi çekti. Şimdi bu kitapta neredeyse her hadiseden sonra, her kırılma anından sonra bir cinsel ilişki anlatısı vardı. Bayağı detaylı anlatıyordu bir de. Yani bu bana şey geldi. Yani tamam bir kere anlat da her defasında bu olaya bağlama artık. Ya biraz böyle fantazi anlatıyor gibi hissettirdi bana. Hatta hatta şey bile hissettim. Yani Sally Rooney'de sanıyorum 33-34 yaşlarında biri. Bu kitaptaki kadın karakterde yaşlı kadın olarak lanse edilen karakterde 36 yaşlarında falan. Genç karakterde 22-23 yaşlarında. İşte sanki öyle bir fantezi anlatıyormuş hissine kapılmadım değil yani. Böyle bir yazarın fantezisini okuduk gibi hissettim bazı anlarda. Hani bu bana biraz fazla detay geldi. Hani bir kere anlat, hani o noktadaki duygu karmaşıklığını, o noktadaki duygusal sancıyı anlatmak istiyorsan ifade et. Ama bunu böyle sürekli defaatle anlattığın zaman işin bence ipin ucu kaçıyor diyeyim. Hani işin cılkı çıkıyor diyeyim.
Yılkı çıkıyor, tam onu diyecektim ben de.
<laughs> Aynen.
Ama şöyle bir şey olmuş sanki bu dille, değil mi? Hani ufak bir giriş yapayım sadece anlattığın hususla alakalı. Sanki böyle hani hormonal durumları tetiklemeye yönelik anlatı ile gençleri kendine çekerken bir yandan da böyle biraz ayrıntılı ve ağdalı diliyle işte okuyunca o ben yoğun kitap okudum, hani edebiyatçıyım falan moduna çekecek bir kitle oluşturmaya çalışmış sanki. Bu yüzden de böyle okuyan sanki entelektüelmiş gibi böyle bir izlenim sunmaya çalışmış kitapta. Ne diyorsun?
Ya buna katılıyorum. Hatta ben şöyle bir not almıştım. Arkada kaynakça vermiş kitabın arkasında. İşte alıntı yaptığı cümlelerin nereden alıntılandığını falan söylemiş. Ve o kaynakçayı sonradan gördüm tabii. Dönüp baktığımda o cümlenin o hikayeye bir katkısı olmadığını hissettiğim çok nokta oldu. O cümle
Gönderme yapmaya çalışmış ama havada kalmış, değil mi? Zorlayarak sokmuş gibi.
Evet, yani tamam kültürlü olabilirsin. Hani bu noktada çok fazla bir altyapın olabilir ama biraz sanki gözümüze sokmuş gibi bunu. Yani bu belki de Normal People'ın başarısından kaynaklı. Hani ben bu kitabı şans eseri yazmadım imajı mı verilmeye çalışıldı bilmiyorum. Ya ben de böyle biraz bitirmeye çalışmış gibi bu kültür şeyini. O dil konusuna da katılıyorum, üslup konusuna. Hani gereksiz bir gizem de yaratmaya çalışmış gibi geldi bana. Bu tür hikayelerde bence eğer insan ilişkisi anlatılıyorsa gizem unsuruna çok da gerek yok bence. Hani doğal akışında anlatabilirsin, doğal bir seyri olabilir anlatının. Özellikle bölüm başlangıçlarında çok fazla gereksiz kelime sarfiyatı vardı. O da ayrıca bence kitap sayfasını arttırmış, öyle söyleyeyim. Mesela nasıl avukat olan karakterimiz işte Bulunduğu ofis neyse, neredeyse, çalıştığı yer neresiyse orayı anlatmadan önce bir ton işte terim kullanıyor. O bölgeye ait bir şeyler sıralıyor. İşte insanlar geliyordu, gidiyordu. Çok kalabalıktı. Böyle çok hızlı geçişler, çok kısa cümlelerle o orada bir şeyler anlatıyor. Ama dönüp baktığında hikayenin sadece girişini yapmaya çalışıyor gibiydi. Hani bu da bence bir kalabalık yaratmış hikayede. Biraz daha doğal, biraz daha böyle gizem yaratmadan, biraz daha seyrinde bir anlatı belki daha güzel kılabilirdi diye düşünüyorum hikayeyi. Açıkçası bizim yaşımız bu hikaye için biraz yaşlı bence. Bu üniversite çağlarında belki lise çağlarında okunabilecek bir kitap. Zaten lise çağlarında okuyorsan belli yerlere okursun bu kitap için. <laughs> Evet, yani ben de öyle bir his.
<laughs> Tekrar tekrar falan diyormuşsun. Okumaya da gerek yok. Okuyarak yapıyorlarsa hakikaten kültürlü olabilirler falan diyorsun.
Yani ben de öyle bir his uyandı açıkçası. Biz bu kitap için biraz yaşlı kaldık gibi hissediyorum. Çok uzatmayayım, biraz sana bırakayım.
Teşekkürler. Ben de çok uzatmayacağım zaten. Hani kitap ortada uzun. Yani bir bestseller manasında herkesi etkileyen bir şey oluşturmuş ama bence o kadar aman aman kitap değil. Hani mesela bestseller deyince aklıma olasılıksız falan geliyor. Böyle bilim kurgu farklı bir şeyler. <laughs> O tabii gençlik çağlarımızın hani oluşturmuş olduğu şey. Intermezzo'yu ben okurken biraz da yoruldum. Hani o ağdalı dili sebebiyle de olabilir. İçine giremediğim için olabilir. Bir de 400 sayfadan fazla yani hakikaten insanı etkiliyor. Bence bu kadar <laughs> uzun olması diye düşünüyorum. Artık o kadar vaktimiz mi kalmamış ne diyeyim gözüktü. Belki biraz büyümüşüz hakikaten belki de.
Evet, belki de.
Onun da bir etkisi var. Biraz da hakikaten belki de yani kendi istediğimiz, sevdiğimiz alandaki edebi eserler sade, akıcı, hoş bilgilendirme bulunan ya da bilgi kitapları hani bu mahiyette hoşuma giden bir şeyler katan bir şeylere vakit ayırmak belki de daha hoş oluyor diye düşünüyorum bu kitaptan <laughs> sonrasında böyle bir izlenim de oluşmadı değil bende diye belirteyim ama hani yine tabii ki ne derler onu Batı hayatı ya da oradaki yaşantı nasıl falan anlamındaki bu referansları görmek isteyen insanlar için de gençlerimiz için de <laughs> diyebiliriz belki de. Hani okunduğu zaman bir şeyler katar illaki diye düşünüyorum. Benim genel eyorlamam diyormuşum bu kadar. <laughs> Yorumlamam bu kadar.
Ben de o zaman genel bir yorum yapayım. Kapatalım, gidelim bu işi falan diyor.
Yeter artık falan böyle iş olmaz olsun.
<laughs> Aynen. <laughs> Ben de şey olarak gireyim. Hani biz sonunda tavsiye ederiz etmeyiz şeklinde konuşuyoruz ya. Ben oradan gireyim. Sen de tavsiye eder misin etmez misin onu söylersin. Sonra şey yaparız, kapatırız. Ben tavsiye etmiyorum diyorum.
Ben de etmiyorum kapatsın.
<laughs> Kapatıyorum direkt. <laughs> Aynen. Yani şu şekilde tavsiye etmiyorum açıkçası. Dediğim gibi bizim yaşımızdaki insanların çok da dönüp okuması gereken bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Hani insan ilişkileri anlamında evet belki bir şeyler anlatmaya çalışmış ama hayatınıza çok büyük değişiklik katacağını düşünmüyorum. Hem üslup anlamında hem anlatı anlamında hem hikaye anlamında. O yüzden hani bu intermezzo belki pas geçilebilir. Eğer üniversite çağında, lise çağındaysanız tabii o dönemin böyle romanları biraz daha şey olur ya.
Böyle heyecanlı mı diyeyim bazı konularda. Belki okumayı teşvik için tercih edilebilir ama bizim yaşlarımız için bence es geçin derim ben. Sana bırakayım.
Okumayı teşvik dedin ya, işte bence o yoruyor zaten. Bu kitap yorar yani okuyan kişiyi, belki okumaktan uzaklaştırabilir. Hani ilk kitap okuyacak ya da gençliğinde az kitap okuyan birisine bu kitabı ben önermem dediğin gibi yani. Bence yavaşlatır. Hatta biraz şöyle de bir izlenim oluyor yani bende. Yani arkadaşlarla zaten bunun dedikodusunu yapıyorsundur sen, oturup 400 sayfa bunu okumana çok gerek yok. O onunla görüşmüş, bu bunu seviyormuş falan. Yani bunlar zaten hayatın içerisinde olan dümdüz hadiseler olduğu için bunun anlatımı bana çok farklı gelmedi. Çünkü hayat detayları da çok fazlaydı. Yok prizin üzerinde işte şarjı yetmediği için kafasında ya da duvara tarafında rahatsız bir şekilde oturdu. Bu kadar gerek var mı yani? Telefonun ekranında birden belirdi de işte herkesten utandığı için gizli bir yere çekip öyle açtı fotoğrafı. Yani bu kadar ayrıntı bilmiyorum yani. Hani filmini izleyin geçin <laughs> falan diyeceğim neredeyse. O yüzden internette çok şey yapamadım. Ya da mesela aşk hayat farklı şeyler mi veriyor? Reşat Nuri Güntekin'den Çalıkuşu oku. Daha heyecanlı, bir de geçmişte ne yapıyorlarmış falan dersin, en azından bir izlenim oluşur yani. Hani görmediğimiz bir şeyi çok önermek, yani görmediğimiz bir şey değil, o yüzden çok önermek de içimden gelmedi senin gibi belki de. Diyeyim. <laughs> Yeni kitabımızda görüşmek üzere diyeyim ne diyeyim yani. Biraz gömdük ama neyse.
<laughs> Aynen. <laughs> Aynen bayağı. <laughs> İlk kez bir kitabı gönül rahatlığıyla tavsiye etmedik.
<laughs> Hayırlısı.
<laughs>
Yok ya, şeyi de etmemiştik. Heh, önermediğimiz bir kitap daha vardı. O da öteki kitabıydı malum. O da herhalde ikinci oldu net bir şekilde böyle önermediğimiz diyelim. Hayırlısı.
Hayırlısı. Aynen. O zaman sonraki kitaplarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Tabii ki herkesin hayatına kimse karışamaz. Siz yine okumak isterseniz bir bakacağım ben, herkes okumuş, ortak bir dil konuşacağım derseniz siz bilirsiniz yani etrafınızda. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sanatta kalın.